Herkese merhaba arkadaşlar. Acısıyla, tatlısıyla, bağlantısıyla, internet hızıyla, mikrofonuyla, cızırtısıyla, görüntüsüyle, her şeyiyle yine uzaktan da olsa bir dönemi geride bıraktık. Şimdi önümüzde 3 haftalık bir tatil süreci var. Bu tatilde ne yapacağız? Dinleneceğiz, oyunlar oynayacağız ve bir yandan sağlığımıza dikkat edeceğiz. Aynı zamanda da derslerimizi tekrar edip kitap okumayı ihmal etmemeliyiz arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tatilde de sizlerin zevkle okuyabileceğiniz 3 tane kitap önerim olacak size. Kitaplığımdan seçmiş olduğum 3 kitabını size tanıtmak istiyorum. İlk kitabım Behiç Ak'ın Çatıdaki Gezegen. Daha önce biliyorsunuz Behiç Ak'ın başka bir kitabını sizlere tanıtmıştım. Çok severek, beğenerek, eğlenerek okuyacağınız bir kitap. Ne anlatıyor bu kitap? Bu kitapta kahramanımız Serdar, sokağa çıkmaktan korkan bir çocuk. Aynı bugünlere de benziyor değil mi biraz? Yani biz de bugünlerde sokağa çıkmaktan korkuyoruz. Serdar da sokağa çıkmaktan korkuyor. Ailesi onu çok korkutmuş sokakta başına bir şey gelir diye. O yüzden hep evde ve içine kapanık bir çocuk. Bir gün apartmandan bir arkadaşı Ceren onu çatı katına çıkarıyor ve çatı katında muhteşem bir dünyayla karşılaşıyor. Nedir bu muhteşem dünya? Kitaplarla dolu kocaman bir kütüphane ve böylece kahramanımızın hikayesi başlamış oluyor. Bu kitabı mutlaka okuma listenize alın çocuklar. Bu tatilde severek okuyacaksınız. Bir diğer kitabımız Feyza Hepçilingirler'in Off Dilim adlı kitabı. Türkçe üzerine, Türkçenin doğru kullanılması üzerine yazılmış çok güzel bir çocuk kitabı. Yani Türkçe'de hangi hataları yapıyoruz? Bu yabancı dile karşı olan merakımız nedir? Bunu çok güzel bir şekilde yazarımız sizlerin de anlayabileceği bir şekilde işliyor ve anlatıyor. Türkçe bilincinin yerleştirilmesi açısından özellikle meslektaşlarımın da öğrencilerine okutması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zira ben daha önce çalışmış olduğum yerlerde de bu kitabı mutlaka öğrencilerime okutmuştum. Evet, Feyza Hepçilingirler'in Off Dilim adlı kitabını mutlaka okumalısınız çocuklar.
Gelelim diğer kitabımız Roald Dahl'ın Matilda adlı romanı. Matilda çok akıllı, çok okuyan bir kız. Ne yapıyor? Çok zeki oluyor, zeki bir kız ama ailesi onu bir türlü bu özelliğini kabullenmiyor. Onun gereksiz bir kişi olduğunu düşünüyor ve bir yandan da yasa dışı işler yaparak insanları kandırıyorlar. Bu yolla para kazanıyorlar ve bir gün Matilda, yani kahramanımız, bunlara bir oyun oynayarak kitaptaki eğlenceli olayları anlatmaya başlıyor. Matilda da severek okuyacağınız, bir solukta okuyacağınız hatta çok güzel bir roman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu üç kitabı da bu tatil sürecinde sıkılmadan bir solukta okuyacağınızı düşünüyorum. Eğer okumuşsanız bu kitapları romanda belirtirseniz sevinirim. Okuduktan sonra da roman hakkında görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, tatili güzel geçirmeniz dileğiyle hepinize iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.